Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF R'in ikinci bölümünü yapacağız. Arkadaşlar kaç kez uğraşıyorum. Bir baktım kayıt bitmiş. Kendi kendine kayıt bitiyor arkadaşlar. Şu yüklensin, öyle biz devam ederiz arkadaşlar. Hemen devam arkadaşlar. Oyunumuza başladık. Ya bu ne ya? Confirm. Hadi confirm. Ne diyorsun oğlum? Anlamıyorum ki. Hemen başladık arkadaşlar. Şöyle biz kapıyı getirelim. Arkadaşlar buralar ooo yerimiz açılmış. Arkadaşlar bu ne ya? Abi tamam. Tamam işte. Bu ne arkadaşlar? Oyunumuza başlayalım o zaman. Abi bu ne ya? Ana ekran. Nereye gidelim arkadaşlar? Şurada üç seçeneğimiz var. üç mü? Kaç? üç o zaman. Bir koyalım. Ben yine sağa gittim. Freddy mi geliyor? Endoskeleton. Endoskeleton. Brandos. Gamer'a geliyorum. Ne? Ne oldu? Arkadaşlar pilimiz düşük. Oo, buraya gidelim. Kardeşim kilit mi aldık? Bu ne? Ya yine Endos. Abi ya abim bir şey geliyor. Arkadaşlar. Ya ne oluyor? Videodayım, videoda. Evet. Abi. Arkadaşlar arkadan biraz sesler geliyor. Bu arada benim bugün doğum günüm arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu biraz korkunç. Oh.
Son bir kalkanım kaldı. Abi. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar. Ha. Ha. Üç. Kilometre kaldı. Ha? Ben neden vuramıyorum? Kaç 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 kaç. Oh. Üç. Arkadaşlar ne oluyor? Sıfır enerjimiz kaldı. Kaç kaç kaç. Abi ne oluyor? Ha. Kaçtım. <laughs> Topa biraz vurayım mı bari? Ne oluyor lan? Oo, bu arada jumpscare kısmına. Abi zor he. Bu arada üstümdeki şekil önümden çekil. Hadi bak. Arkadaşlar iyi ki doğdum değil mi ya? Hastayız zaten. Pua. Arkadaşlar şu bir tane daha oynayalım, altı dakika dört dakika olmuş. And then the fast. Fine as a phrase. Ne diyorum lan? Ben de kendim ne dediğimi anlayamıyorum. Fine as a phrase. Yani bir zamanlar en korkunç oyundu ama şimdi. Arkadaşlar maalesef videoyu sonlandırmam gerek. Animatronics az. Arkadaşlar zaten bu oyun birazcık... Aha, ne oluyor lan? Ne oldu gidiyor? Arkadaşlar ne oldu? Abi. Yüz kaldı. Wow. Dostum. Öldürdüm seni dostum. Gelemezsin. Hadi. Hadi şurada bir öldüreyim seni gör. Abi ne oldu? Ne oluyor? Lan ne oldu? Lan bu ne? Sen sen. Ne oldu lan bu? Nerede sen? Hadi. Hadi be ya. Hadi. Ben kayıtı gelecek. Hop. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu karanlıkta biraz oynayalım da. Abi gerçekten korkunç. Kaç. Oo. Var mıydı? Var mıydı?
Ha. Cemre Cemre. Lan ne oluyor? Ya ne oldu? Yendin mi? Ne oldu? Arkadaşlar e-posta. Ne yazdığını anlayamıyorum. Ne? dört dört ne? Tamam hadi. Arkadaşlar benim videonun daha sonuna geldik zaten. Aa, iki dakika dayanmışız az önce. Ama ne oldu az önce ya? Arkadaşlar maalesef yenemedik. Hadi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şöyle bir tipimizi gösterelim ya. Tabii ki de. Klasik. Fotoğrafımı dur lan. Nereye göstereyim onu ben? O fotoğrafını çek. Alırız. Arkadaşlar sihir videosuna geldik, haberiniz olsun. Hı? Vamide. Neyse. Bir videonun da sonuna geldik. İkinci bölüm. Yani şimdi yüklemem. Ama saat kaç onu da bile bilmiyorum. Bugün sonraki en sıkıcı gündü. Hı, şaka yaptım. Görüşürüz.